Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere demir golem ve kardan adam yapmayı öğreteceğim. Öncelikle demir golemi anlatayım. Elimize demir bloğu alıyoruz. Ve bal kabağı. Yeri 3 kare yana doğru kazıyoruz. Demir bloğu yerleştiriyoruz ve 3 tane pardon 2 kare yanlardan 2 tane kol çıkacak şekilde şöyle yapıyoruz ve üstüne bal kabağını bağlıyoruz. Bunu kayışla sürükleyebilirsiniz. Böyle. Bir de bu çok güçlüdür. Göstereyim. Zombi önüne atalım. Evet, önüne koyuyoruz. Gördüğünüz gibi hemen öldürüyor. Şimdi kardan adamı anlatayım. Öncelikle karı elimize alıyoruz. Yere iki kare üst üste koyuyoruz ve kafasına bal kabağını, bunu da sürükleyebiliyoruz. Bu da güçlüdür. Göstereyim. Bu zombiye saldırır sadece. Nerede zombi? İşte. Evet, zombiyi önüne koyuyoruz. Gördüğünüz gibi kartopu atarak öldürüyoruz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Güle güle.